Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Azerbaycan'daki ikili görüşmeleri, temasları devam ediyor. Hemen bir sıcak bilgiyi ve görüntüleri sizlerle paylaşalım. Azerbaycan'da düzenlenen Ekonomik İşbirliği Teşkilatı on yedinci zirvesine katılmak üzere biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan o noktada zirve kapsamında bir konuşmada gerçekleştirdi. Yansıyan mesajları sizlerle paylaştık ve ikili görüşmeleri devam ediyor Cumhurbaşkanı'nın. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le gerçekleştirdi Cumhurbaşkanı son görüşmesini. Öncesinde ise İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan ve Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le görüşmeleri, ikili görüşmeleri oldu. Şu anda ekranlarınıza yansıyan görüntülerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in gerçekleştirdiği görüşmeye dair görüntüler. İkili görüşmeleri devam ediyor Cumhurbaşkanı'nın. Öncesinde ise zirve kapsamında bir konuşma gerçekleştirdi. Burada İsrail'in Gazze'deki katliamı, saldırgan tutumu, son olarak İran'a yönelik saldırgan tutumu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uygulanan izolasyon gibi pek çok önemli ve kritik başlık Cumhurbaşkanı'nın burada yaptığı, gerçekleştirdiği konuşmada gündemdeydi. Zirve kapsamında yaptığı konuşmanın ardından ikili görüşmelere geçti Cumhurbaşkanı. Güne yansıyan görüşmeleri hemen tekrar bir hatırlatmakta yarar var. İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'la görüştü Azerbaycan'da. Ardından Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif ve son olarak da şu anda ekranlarınıza yansıyan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le gerçekleştirdiği görüşme var. Zirve kapsamındaki konuşmasını bu ekranlarda canlı olarak sizlerle paylaşmıştık. Küresel meselelere dair önemli mesajlar yansıdı bu arada buradan. Bu zirvenin de artık yavaş yavaş sona erdiğini ifade etmekte yarar var. Cumhurbaşkanı ikili görüşmelerinin ardından Azerbaycan'dan ayrılacak.